Evet. Şimdi seçim sonrasında öncelikle yine istikrar ve güven ortamının bir şekilde teşkil edilmesi, tesis edilmesi çok önemli olacak. Bu en temel nokta. Çünkü baktığımızda aslında bugün dış yatırımcı özellikle hala Türkiye'de bir şekilde ilgisi olduğunu görüyoruz. Gözünün Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Fakat şu belirsizlik süreçleri, nasıl bir istikrar sağlanacak, güven sorunları var şu anda, terör ortamı var. Bunları izleyecek. O yüzden ilk temel koşul seçimden çıkacak sonuçla hızlı bir şekilde hükümet kurulması ve bu hükümetin en reformist şekilde, ben minimum risk, maksimum reform diyorum. Gerçekten maksimum reforma sevk edecek bir hükümetle yeni döneme girmemiz gerekiyor. Bu hem büyümeye ivme katmak anlamında ki bunun istihdam dostu bir büyüme olması gerekir. Bunun bu şekilde stratejisinin konulması gerekir. Hem de kırılganlıklarımızın giderilmesi anlamında bunun başına cari açık geliyor. Diğer finansal faktörler. Bu şekilde bir strateji oluşturması gerekecektir.
Dediğiniz gibi bir hükümet kurulursa hızlı bir şekilde o iyileşmeyi görebilecek mi Türkiye?
En azından bu algının oluşturulması ilk etapta piyasaların bir şekilde kendine gelmesini, durulmaları sağlayacaktır diye düşünüyorum.
En hızlı tepki para piyasaları veriyor zaten, değil mi?
Tabii finansal piyasalar en hızlı tepkileri veriyor. Orada bir düzelmeyi sağladıktan sonra, istikrarı sağladıktan sonra ben aslında Hindistan örneğini veriyorum hep. Hindistan'ın yaptığı bu reformist zihniyeti bir şekilde en iyi şekilde algısını oluşturmak oldu. Geçtiğimiz sene bildiğiniz gibi seçimler oldu ve uzun süren koalisyon hükümetlerinden sonra 30 yılını aşkın bir tek parti hükümeti diyebileceğimiz daha istikrarlı bir hükümet görev başına geldi. Fakat buradaki söylem çok güçlüydü. Reform yapacağız biz. Hem bir yandan siyasi istikrarı sağlayacağız ve sağlandı. Bir yandan da reformlara yöneleceğiz. Aslında bu şekilde bugün biliyorsunuz kırılgan beşli tabiri vardı geçtiğimiz yıl. Hindistan da onların içindeydi. Türkiye'yi de içine sokmuşlardı o grubun. Şu anda
Kırılgan beşli derken BRICS ülkelerinden mi bahsediyorsunuz?
Hindistan, Endonezya, Türkiye gibi ülkeler, Türkiye'de dahildi.
Türkiye'de dahil, evet.
Şu anda Hindistan o gruptan çıkmış durumda. IMF'in bu sene işte Shining Spot, yanlış hatırlamıyorsam dünyanın parlayan noktası olarak nitelendirdiği bir ülke oldu Hindistan birden.
Evet.
Bu neden oldu? Kendini en iyi şekilde reformist bir devlet olarak, bir hükümet olarak ekonomiye yapacağı reformlar anlamında ve bunu en iyi şekilde tanıtarak yaptı ve istikrarı da sağlayarak yaptı. Dolayısıyla Türkiye'nin de Hindistan'dan aslında aşağı kalır bir yanı yok. Çok sağlam fundamentallarımız var, temellerimiz çok sağlam. Bunu en iyi istikrar, en iyi güven ortamı ve en güzel reformlarla, en hızlı reformlarla sağlamamız gerekiyor. Belki de burada en önemli nokta gerek içimizde gerekse dışımızda bunun tanıtımını, algısını güçlendirecek çalışmalara da önem vermemiz gerekiyor. O yüzden eğer bu şekilde bir plan kurulursa Türkiye'nin de parlayan bir yıldız olmasının arkasında hiçbir eksi neden yok diye